TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda göstergeleri hatalı çalışan Casio GShock B2100'de kalibrasyon nasıl yapılır konusuna değiniyoruz. Şu anda saatimizin dijital göstergesiyle akrep ve yelkovan yani analog göstergeleri birbirinden farklı. Ayrıca mod bölümündeki ibre de hatalı bir konumda. Bu sorunu analog göstergeleri kalibre ederek düzeltebiliyoruz. Bunun için saatin sağ üstündeki Adjust butonuna göstergede sub ibaresi çıkana kadar basılı tutuyoruz. Sub ibaresi artık mod ibresini düzeltebileceğimizi gösteriyor. Soldaki Light ve Start butonlarıyla ibreyi sağa ve sola hareket ettirebiliyoruz. Bu şekilde ibreyi soldan sağa paralel olacak şekilde konumlandırmamız gerekiyor. Tuşlara basılı tutarak ibrenin hızlıca hareket etmesini veya ufak dokunuşlarla daha hassas ilerlemesini sağlayabiliyoruz. Bu şekilde mod ibresini ayarlamış olduk. Şimdi akrep ve yelkovanı ayarlayacağız. Bunun için sağ alttaki mod butonuna basıyoruz. Bu aşamada akrep ve yelkovan otomatik olarak hareket edip duruyor. Göstergede de 00 ibaresini görüyor olacağız. Yine sağdaki light ve start butonlarıyla akrep ve yelkovanı hareket ettirerek 12 yani 00 konumuna getirmemiz gerekiyor. 12 konumuna getirdiğimizde Adjust butonuna basarak işlemi tamamlıyoruz. Artık dijital göstergemizde analog göstergemiz eşitlenmiş oldu. Dijital saati göstermesi için Adjust butonuna birkaç defa daha basıyorum. Normalde buna gerek yok. Bu işlemi mod ibresini ayarlamadan direkt de yapabiliriz. Bunun için sub ibaresini gördüğümüzde direkt mod butonuna basmamız yeterli. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.